Yılmaz Özdil'in Ayasofya'nın kapısını yemek orucu bozar mı? Başlıklı 30 Nisan 2022 tarihli köşe yazısı. Ayasofya'nın imparatorluk kapısını yediler iyi mi? Cami haline getirildikten sonra 1400 yıllık kapıda hasar oluşmuştu. İnceleme yapıldı. Sayın ahalimizin kutsal diyerek kapıyı elleriyle sürte sürte aşındırdıkları, dökülen parçalan yuttukları ortaya çıktı. Bizans İmparatoru Heraklius, kafayı Nuh'un gemisine takmıştı. 620 yılında Sasanilerle savaşmak için bölgeye gittiğinde, Cudi Dağı'na çıkmış Nuh'un gemisini buldum diyerek, tahta parçalan getirmişti. Rivayete göre imparatorluk kapısını bu tahta parçalarıyla yaptırmıştı. Sayın ahalimizin mübarek diyerek yediği kapı işte bu. Ama bazı tarihçilerimiz o kapının Bizans İmparatoru tarafından yapılmadığını, Padişah Abdülmecit tarafından Mimar Fossati'ye yaptırıldığını izah ederek, sayın ahalimizin yüreğine su serpiyor. Sanırsın Mimar Fossati evliyadır. Kapı Osmanlı eseri ise afiyetle yenmesinde sakınca yok demek ki. Kaldı ki sayın ahalimiz Bizansmış Osmanlıymış filan pek ayırmıyor zaten. Danişmendiler hükümdarı Melik Gazi'yi de yemişlerdi mesela. Kayseri'deki türbeye giriyor, gizli gizli sandukayı açıyor, Melik Gazi'nin mumyasından küçük küçük parçalar tırtıklıyor, şifa niyetine çorba yapıyorlardı. Çünkü çocuğu olmayan kadınların rahmetli Melik Gazi'nin çorbasından içer içmez hamile kaldıkları söyleniyordu. Dişlerini söküp, öğütüp, çay gibi kaynatarak içenler bile vardı. Sayın devletimiz durumu fark edip müdahale edene kadar Melik Gazi'nin sol kolunu, kemikleri dahil komple bitirdiler. Danişment kelimesi bilgili adam anlamına geliyor. Karçer, sayın ahalimiz o kadar bilgili ki, bilgili adamı yedi. Aynı bilgi seviyesiyle din alimi diyerek Çağbaba türbesine gidiyorlardı, adaklar adıyorlardı. Arkeologlar inceledi, piramit şeklindeki mezar, Karyalı gladyatör Diagoras'ın mozolesi çıktı. Sayın ahalimizin 2300 yaşındaki gladyatöre hatim indirdiği anlaşıldı. Her Ramazan ayında olduğu gibi, bu Ramazan ayında da on binlerce insanın sirke ve ekmekle gittiği Oruç Baba çakma çıktı. Gerçek Oruç Baba'nın, habire ziyaret edildiği Şehremini'deki türbesinde değil, Eyüp'teki dergahta yattığı kesinleşti. Kime anlatıyorsun? Çakma Oruç Baba'yı ziyaret edenlerin sayısı, bir kişi bile azalmadı. İzmir'de türbe olarak ziyaret edilen odada inceleme yapıldı. Kabir filan yoktu, kabir zannedilerek dua edilen sandukalardan 400 yıllık el yazması kitaplar çıktı. Astronomi, felsefe, matematik kitaplarıydı. Daha fazla bilgi. Bu memlekette matematik kitapları, felsefe kitapları türbe zannedilirken, çocuk üniversite sınavında doğru şıkları işaretlesin diye, kalemini götürüp türbelerin duvarına sürtüyorlar. Doktor olmak için yatır sandukasına stetoskop sokuşturan bile var. Mersin'de yaşayan bir vatandaşımız, yarın öbür gün çocuklarıma yük olmayayım, cenaze üzüntüsü içinde bir de bununla uğraşmasınlar diye düşünerek, memleketi Kahramanmaraş'ın Çiçekköyü mezarlığından yer satın aldı. Mermerden kabrini hazırladı. Ertesi sene köyüne uğradı. Boş mezar türbe olmuştu. İçinde cenaze olmayan mezarı 35.000 kişi ziyaret etti.
Belediye başkan adayları türbede poz verdi, Facebook sayfalarına koydu. Samsunlu mermer ustası, dükkanının reklamını yapmak için tabela asmak yerine, dükkanına bitişik olan inşaat halindeki binayı kullandı. 3 katlı inşaatın çatısına mermer mezar koydu. Gelen geçen el açıp dua etmeye başladı. Hiç kimse çıkıp kardeşim inşaatın çatısında yatır ne arar demedi. Başka şehirlerden otobüslerle ziyarete gelenler bile oldu. Varlığıyla onur duyduğumuz Diyanet İşleri eski başkanımız Profesör Ali Bardakoğlu bangır bangır açıkladı. Hacılarımız Türkiye'ye kargoyla zemzem suyu göndermesin, Türkiye'den de sakın zemzem suyu almasın. Çünkü Suudi Arabistan hükümeti zemzem suyunun Suudi topraklarından çıkarılmasına kesinlikle izin vermiyor. Hacılarımızın Türkiye'ye göndermek üzere kargoya verdiği zemzem suları sınırda dökülüyor, Türkiye'de yeniden dolduruluyor. İnsanlarımız zemzem suyu diye şekerpınar suyu içiyor, dedi. Daha fazla bilgi, bana mısın diyen olmadı. Zemzem satışı 1 litre bile azalmadı. Deve sidiği şifalı dediler. Deve sidiği içip komaya girenler oldu. Televizyona çıkıp gözü başka kadınlarda olan kocanıza İhlas suresi okunmuş baklava yedirin diyen var. Ayetel Kürsi diyeti var birader. Şeyh ayaklarına yatan kurnaz bir arkadaşa gidiyorsunuz. Ekmek yeme, sebze ye, içki içme filan diyor. Üstüne Ayetel Kürsi okuyup üflüyor, parayı ödüyorsunuz. Bu, girip lütfen internete, gözlerinize inanamazsınız. Helal diyetisyenler var, helal diyet var, nebevi diyet var, İslami diyet var, sünnet ışığında diyet var, hadisler ışığında diyet var, Allah'ın isimlerini söyleyerek kilo verebileceğinizi vaat eden var, zikirle zayıflama var, şifalı bitkiler eşliğinde zikir teknikleri var, göbek eriten hurma diyeti var, maneviyatı arttırıcı tefekkür diyeti var, bedenen ve ruhen fit kalabilmek için edepli beslenme var, diyet yaparken edilmesi gereken dualar listesi var, tasavvufi beslenme var, Mevlevi beslenme var. En son, mübarek diye Ayasofya'nın kapısını yediler. Dindar nesillerle yeni Türkiye kuracağız diyorlardı. Türkiye eskisi gibi yerinde duruyor ama olan dinimize oldu.